Merhaba arkadaşlar, ben WePlayForTheWin Gaming'den Furkan ve bugün sizlerle beraber ANTİNQUNTİN oynayacağız ve bu ilk on dakika tanıtım videosudur. Belki yirmi dakika olabilir. Ee, bu Final Combat adlı yabancı oyunun Türkiye'de Game Türk tarafından ANTİNQUNTİN yani A Q olarak çevrilmesidir. Ee, Team Fortress'a çok benziyor. Bir tane isim oluşturacağız. Ben nickimi yazıyorum. Yani Team Fortress'a çok benziyor. Hani ama daha bir şey diyebiliriz. Şimdi sizde belki gözükmüyordur ama evet, bir dakika. Görelim. Hoş geldin. Şu andan böyle A Q takımının üyesisin. Tam. Ee, şu an ses geliyor olabilir. İlk önce hemen dil Türkçe zaten. Sizde çözünürlük normal gözüküyor olabilir ama bende şu an küçük ekran gözüküyor. Ee, tamam, şimdi bir tamam diyelim. Heh. Bir dakika. Herhalde daha iyi oldu. Size yine fazla geliyor olabilir. Neyse. E, oyunumuz böyle bir şey. Görevler var. Zula'mız var böyle. Bakın gördüğünüz gibi Rocco e, Soldier'a benziyor. Dozer Heavy'ye benziyor. Soteci bu işte Sniper. Ama karakterlerin bazıları kadın, o güzel. Psycho Psycho hiçbir şeye benzemiyor. Bu normal Assault şeyi yani Counter'daki karakterlere benziyor. Bu şey Pyro. Şu Cici işte yani e, Medic, Doctor neyse. Bunlara böyle kıyafetler giydirebiliyorsunuz. Hatta marketi göstereyim şöyle. Farklı farklı tasarımları geçirebilirsiniz ama tabi bizde doğru düzgün para yok. Şu an serverda çok yoğunluk var, yeni açıldı diye. Şu an e, server dolu. Server ikiye girelim. Kanal bir. E, oyunu hiç oynamadım. Hatta gördüğünüz gibi sizle beraber oluşturdum. İlk defa oynayacağım, o yüzden hiç bilmiyorum. E, deneyeceğim. Nasıl bir sistemi var? Team Fortress gibi oyunda mı karakteri seçiyoruz yoksa karakteri seçip mi oyuna giriyoruz? Hani bir karaktere bağlı mı kalıyoruz? Onu öğreneceğim. İnsanlar hemen dört level olanlar var. Güzel, herhalde hızlı level atlanıyor diye tahmin ediyorum. Çok zor olmasa. Evet. Evet, gördüğünüz gibi ANTİNQUNTİN oyunda bir şeylik var, hani bu nasıl bir oyun A Q diyebilirsiniz. Gerçekten de A Q. Herkes kullanıyor zaten. Daha çok inciciler falan giriyor. Neyse. Oynarsınız.
sekize sekiz oldu ama adam başlatmıyor. Ee, biz de çıkalım. Adam herhalde A F K. Ha, teki tek Ulaş da oynayacakmış. Ulaş. Ulaş bir yerden tanıdık geldi. Herhalde bu başka bir channel'da olan bir adamdı. Ya çok da oda yok hani bekleyen. İlk, ilk server'a girebilseydik iyi olabilirdi. Bumblebee. Ya sizi de bekletmek istemiyorum hani. Ama öğrenin. Bekliyorsunuz yani. Sunucu bir dolu. Buraya gideceğiz artık. Hazır ya. Hadi başlat. Bekletme bizi. Yok olmadı bu. Ya o zaman oynanılan bir odaya girelim. Hani hiç şey yapmayalım. Ee, beklenen bir odaya girmeyelim. Tabi biraz geri başlarız ama. F P S bu arada çok iyi hani. Kasacağını düşünmüyorum diyecektim. dokuz yüzden yüz elliye düştü. Seçiyoruz. Ben e, Psycho seçeceğim.
Bombalar Zulalandı.
Ha, ölümsüz galiba. Zor bir oyuna benziyor. Hani karakterleri görme açısından zor bir oyun. Headshot attık bu arada. E, Psycho iyi karakter ama can Medic, Medic where are you? Yak, bir yaktı anasını satayım. Yanmaya devam ediyorum. Ama bu Medic gibi karakterlerin böyle uzaktan vuranlara karşı bir ay şey Pyro gibi karakterlerin uzaktan vuranlara karşı bir şansı yok. Bu arada adam bizi kanaslanmış. Karakteri değiştiremiyor muyuz? Bu map B, evet, B'ye basınca karakteri değiştirebiliyoruz. Yine öldüm lan. Abi bir rahat bırakın da soteci olalım. Ol. Bir dahaki el olacak galiba. Kolay ölünüyor zaten, ölürüz. Ee, baya hani zorlayıcı bir oyun. Sanıldığı kadar kolay değil. Hele kanas kullanmak zor.
Uf fuck. Vuruyoruz ama işte vurduğumuz da belli olmuyor. Çılgın katil demese. Kanasta iyi olmama rağmen bazen tek atamıyorsunuz.
Aranan ölüm. Duble ölüm.
İki kişiyi ardı ardına aldım. Canı az kaldı şunu bir vuruşluk. Oradan beni vuracaklar şimdi. Vurdu. Ee, vallahi hani beklediğimden zor çıktı aslında. Adamları göremeden vuruyorsunuz gibi bir şey. Ama Kanasta iyi olmam avantaj yani. Şu pezevenk çok şey yapıyor. Seni ben alacağım. Fuck off. İki kişiyi aynı an. Biraz önce iki kişiyi arka arkaya vurdum. Şimdi de şey yaptım. Ee,
Kaybettin.
of. Şimdi ben. Ee, ne yapıyorsun şimdi? Ah, daha iyi şeyler varmış herhalde. Video al. Ha, oynadığımızın videosunu alıyor. Gayet güzelmiş. Ee, yani hani bu tarz bir oyun. Al diyorum. Pampa davetin var. Ya şu an eklemeyin ya. <laughs> Daha tanımıyorsunuz falan. Daha tanınmıyoruz eşyalara. Mermi gelmiş. Bu ne yapıyormuş? Kurşun atmış. Ne işe yarıyor bu yani? E, tak gitsin abi o zaman. Bu neymiş? Çalaklar özel destek değil. Hmm. Hmm, sekiz saat sonra açılacakmış. Ee, seviye bir de üç var. Bir tane geldi. Kutu açtık, kutu geldi. Ee, ilk leş ana. Bir oyunda bir adam öldür. E, kolaymış. Ee, bunu şimdi kullanmayayım. Boş boşuna. Koyacak bir şeyimiz yok değil mi yani sonuçta hani. Bundan ee, Ama Team Fortress'ta hani daha büyük alanlar vardı ve adamlarla daha yakın yakına savaşıyordum. Buradan karşılıklı savaşıyorsun. Tam benlik olmuş hani. Şey olmamış. Team Fortress'ı ben çok iyi oynayamıyordum zaten. Bu ne? Dur lan. Ee, belli sürelerde kullandığında yüzde elli ekstra tepe alırsın. yirmi, yirmi dört saatlik yüzde elli ekstra tepemiz var. Neyse arkadaşlar, böyle bir oyun hani ee, bu tarz bir oyun. Ee, belki bunu takım kurabiliriz. Hani güzel bir oyuna benziyor çünkü. Belki beğenmezsiniz. Antin kuntin bir oyun işte. Neyse, görüşmek üzere.
To the rhythm.